Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda yeni başlayanlar için nasıl güvenli ve güzel pas atılır onu söyleyeceğim. Öncelikle topa odaklanmanız lazım. Arkanıza ve etrafınıza bakmanız lazım. En güvenli ve en güzel yere atmanız lazım. Dikkatli olun, arkanıza bakın. Ve arkanızda rakip var, rakibiniz varsa, yani öbür takımın rakip oyuncusu varsa e, sakın arkaya pas atmayın. O yüzden dikkat edin. Mesela koşuyorsunuz, topu sürüyorsunuz. Topu takip edin. Arkanızda birisi koşuyorsa her zaman hızlıca hızlıca koşmanız lazım. Ve gol, at, gol, at, gol, gol, gol atmanız lazım işte. Ya da pas atın. Ee, koşarken de topu topu takip edin. Ona göre. Öyle. O zaman o zaman bay bay. Öğrenmiş oldunuz. Hadi bay bay.